Ey bu vatan gençleri, Frenkleri, Avrupalıları taklide çalışmayınız. Aya soruyorum size, Avrupa'nın size ettikleri hadsiz zulüm ve adavetten sonra, düşmanlıktan sonra hangi akıl ile onların sefahet ve batıl efkarlarına ittiba edip emniyet ediyorsunuz? Yani onların haram eğlencelerine, batıl fikirlerine tabi olup emniyet ediyorsunuz. Yok, yok, sefihane taklit edenler ittiba değil, belki şuursuz olarak onların safına iltihak edip katılıp kendi kendinizi ve kardeşlerinizi idam ediyorsunuz. Agah olunuz ki, biliniz ki siz ahlaksızcasına ittiba ettikçe hamiyet davasında yalancılık ediyorsunuz. Çünkü şu surette ittibaınız, onlara uymanız, milliyetinize karşı bir istihfaftır, milliyetinizi hafife almaktır ve millete bir istihzadır, milletle alay geçmektir. Hedenallahu ve iyyakum ile sıratıl müstakim. Allah bizi de sizi de hidayete eriştirsin. Amin.